Arkadaşlar, arabamıza coilover takacağız ayarla. Şu anda bu yükseklikte.
Ben 12'ye arabayı aldım.
Bizim ne anlatıyorsun sen gene ya?
Arabamı sattım, onu anlatayım ya.
Ay, onu anlat.
Evet.
Eren Baba ellerine sağlık.
Eline sağlık abi.
Eline koluna sağlık.
Bunu da şu anda pusturuyoruz. Yayları kestik. İnşallah bitim halinden de size çekeriz. Atarız. Ayarlı coilover'larımız burada. Yatıyor baba. 10 numara bir şey çıkacak inşallah. Videonun devamını atarız inşallah.
İşte 19 getir.
18 olmaz mı?
Tamam abi, tamam bulan.
18 olmaz mı?
Abi yok ya oğlum.
Peki, o da olmuyor. Ellerine sağlık Eren Ustam. Başladık.
Sen de abi. Başladık abi sonuna bak.
Şu anda başladık. Şöyle bakın yüksekliğine. Aracın yüksekliği şu anda böyle. Coilover'ları taktığımızda daha bir tatlı bir görüntü olacak. Hüseyin Bey gidiyor.
Yandan olmaz plakasın yani.
Eren Bey, süspansiyon mu yoksa coil mu?
Böyle abi.
Coil.
Aynen öyle abi.
Kumandayla araba fısturan annesiyle güne geçsin. <laughs>
Gitsin abi. Abi. İzleyin abi, izleyin.
İzleyin abi. Coil'lerimizi takalım Allah'ın izniyle. Şu pusukluktan eser kalmayacak yani şu anda. Bakıyorsunuz. Böyle. Şu anda tabi bu şekilde gidemeyiz. En dip basıkta şu anda. Bunu biraz daha yükselteceğiz. Yani ne bileyim şöyle birkaç boğum atabiliriz. Dişlerini sayaraktan atacağız. Eski olduğu için biraz. Tabi henüz kullanma artık yağlanmış. Çok sevdiğim arkadaşımdan aldık bunu. İkinci el aldık ama mal sağlam. Şu anda bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Daha düşer düşer bu.
Cinayet işledik.
Evet. Bir maceranın daha sonuna geldik. Bitirdik aracımızı. Koyları attık. Ne vurma ne sekme. Bu şekilde. Kervan oto tamirde. Bitti. Eren ustamın, Ömer ustamın ellerine sağlık. Aydın Bey. <laughs> Her şey için çok teşekkürler. Çok sağ olun.